Selam aşklar, ben geldim. Birlikte paketlerimi açalım mı? Hadi bakalım neler almışım. En sevdiğim paket açılımı. Ne çıkabilir bundan? Bilemedim, emin değilim. Acaba güzel kokuyor sanırsam. Ne aldım acaba? Hmm. Aa, bir dakika, üç tane almamış, dört tane mi almışım? Ha, evet, şey. Evet ya. Hyaluronik asit aldım arkadaşlar Prox'ın. Bunu şey için aldım ya. Yüzüm için değil. Biliyorsunuz ki serum almıştım yüzüm için. Bunları şey, bunları önce kullanıyordum ben bu arada bu markanın yüz serumlarını da. Bana bir yan etkisi falan olmadı. Bunu bu sefer <laughs> saçım için aldım. Ee, bakalım nasıl olacak saçım için. Güzel oluyormuş, öyle diyorlar. Neme tutuyormuş saç. Güzel oluyor diyorlar. Şu saçımdan bakın. Ee, o yüzden aldım. Deneyeceğim. Daha sonra sizinle yorumlarımı paylaşırım. Şöyle aldım. Bundan ne çıkacak acaba? Kırılabilir diyor. Aa, gıda önerisidir. Ne ki bu? Niye makasla uğraşıyorsam aç işte şöyle ya. Evet. Aa, matcha tadım. Matcha latte olmazsa yaşayamam. Aa, daha dün yeşil çay almıştım ya. Bunun yanında hediye gönderiyorlardı sahi. <laughs> Şöyle bir kullanım kılavuzu. Bize selamlar değerli müşterim diye. Ana kız bayağı azmış ya, bu ne böyle? elli gram. Uf. Şahsen de şöyle bir de hediye yollamışlar. Gurme elek altı yeşil çay. Hediyemiz de diye. Şöyle bir yeşil çay söylemişler. De. Bayağı az. Yani bu kadar az olacağını beklemiyordum şu kadar. Ama çok üzüldüm şu an. Neyse. Olabilir öyle şeyler. Şunu açayım. Var, şunu merak ettim. Yine ne ki acaba? Şey yapalım mı sonra size pat, patları patlatayım mı? Omega üç. He, evet gördüm, tamam. Şey, hap almıştım. Balık yağı almıştım arkadaşlar. Balık yağı kullanıyorum. İstiyorsanız neden kullandığımı falan söyleyebilirim hangi markaya. İstediğiniz bilgileri, bilgileri sizinle paylaşabilirim. Yeter ki siz isteyin. Ha, bunun yanında hediye. Aa, evet. Allah'ım, hediyelere bayılıyorum. Ah, ben size şimdi trend olan güzel yorumlar yapmaz mıyım? Şöyle bir omega üç arkadaşlar. Kaç kapsüllüktü bu? Bu doksan kapsüllük olanı. Bir tane daha almıştım. Onu da göstereceğim. Bu neymiş? Premium Powder Kolajen. Bir iki yani. İyi güzel, teşekkür ederim. Kolajen yollamışsınız. Severiz.
Kolajen zaten kullanıyorum ama o elimdeki bittikten sonra kolajeni bırakmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü e, daha bir iki üç hafta önce şey gördüm. Hmm, Canan Karatay şey diyordu, kolajen de protein tozu türevidir. O yüzden bu beni, bir de benim bir tane hanım biri sağlıkçı, o da şey dedi, hani kullanma boş ver dedi. En iyisi doğal şeylerden kolajen almak tabii ki de. Ve bu arada yani ben kolajen olunan her şeyi tüketirim ama ayrıca ek olarak da alıyorum. Bu arada dördüncü paketime geçtim. Ek olarak da alıyordum ama artık almayacağım ya arkadaşlar. Omega üç yeterlidir bence. Doğal yağlar benim favorim. Bu ne be? Aa evet. Plastik plastik kokuyor. Öyle şey oldum da şey. Bu şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın resimde şöyle telefon tutucu. Size daha iyi video çek. Aynen doğru söyledim. Ay hasta olacak gibiyim de kafamı çektim. Size daha iyi bir video çekebilmek adına iki tane almıştım. <laughs> Daha doğrusu ucuzdu da ama kargo ücreti ödemek için iki tane alayım dedim. Kullanırım. Ne olacak ki? Ben bir de şöyle bir şey aldım arkadaşlar. Küçük, bu da telefon sabitlemek için başka başka yerlere şöyle bir şey aldım. Şöyle. Bu bayağı kullanışlı, şöyle falan oluyordu. İnşallah umarım kullanabilirim. Videoyu kapattıktan sonra bununla ilgileneceğim. Şöyle. Bizzat ilgileneceğim bununla. Hala matchaların az olması da yalnız gözüm. Yalnız paketlerimden ne çıkabilir? Ben de inanın ki sizin kadar bilmiyorum. Sürprizlerle dolu olacak yani. Size şeffaf olması o değil. Dört tane. Ya şunun kokusuna. Gerçekten yollayabilsem ya. Çünkü şunu açayım mı? Açayım hadi. Ay şunun, bunun kokusuna gerçekten bayılıyorum ben. Oh mis gibi kokuyor. Gerçekten saç yağları gibi güzel koku. Müthiş. Şu, şu açtığımı şuraya mı ayırsam? Şöyle bir kutumuz var. Bunda ne çıkacak acaba? Hmm, evet bunda ben ne çıkacağını anladım. Güzel paketlemişler. Canım Trendyol ya. Ha, bunu açması biraz zor olacak galiba. Buraya girsem. Bunda arkadaşlar ne çıkacak? Yağ çıkacak. Ee, şey yağ arkadaşlar, bunlar böyle e, oda kokusu olabiliyor. Ütüye damlatılabiliyor. Masaj olarak kullanılabiliyor. Öyle bir yağ aldım, doğal esanslı bir yağ aldım. Bunu çeyizime aldım bu arada. Şimdi kullanmak için değil. E, buhardanlığa damlatılabiliyor bu arada. E, bayağı şey vardı. Onlusunu aldım ben. İsterseniz sizinle link paylaşabilirim. Çeyizime aldığım için çok da bunu paketini açsam mı açmasam bilemedim. Ne yapsam? Neyse şuraya bir, bir yere resmini koyacağım sizin için. Tamam mı? Bunu açmayayım bence. Çünkü bakın şuradan yağ olduğu belli zaten. Çeyizimi aldığım için açmak istemiyorum arkadaşlar. Yani geri nasıl pat patlayabilir miyim bilemedim. Ya da sizin için açayım mı? Bunun şeyleri yok ama pompaları, üstleri yok. Hepsi öyle. Bakın şuna. Aa, tütsü. Ya çubuk çubuk oda kokusu için kullanırım diye çubuk koymuşlar üstlerinde. Şöyle göstereyim size. Şu bir tanesini göstereyim mesela.
Bu neymiş? Oda ve ortam kokusu yok. Ha, evet, ben oda um, oda kokusu artı onu almıştım arkadaşlar. Ben de diyorum ki bu yağlardan niye bu büyük? Bu oda kokusu. Aynen. Marsilya sabunuymuş. Şöyle güzel kokuyor arkadaşlar, söyleyeyim. Çubuk da onun için. Onu aldığımı unutmuştum bak. Görüyorsunuz bayağı oldu çünkü alalı. O yüzden şimdi bir tane de yağ göstereyim size. Yağlar bir sürü arkadaşlar. Değişik değişik. Mesela şu Yasemin. Şöyle aldım. Ay inşallah bunlarla bir sürü şey. on bir tane kullanım amacı vardı arkadaşlar bunun. Yani on bir şekilde kullanabiliyor idiniz. Öyle kullanacağız biz de. İsterseniz sizin için fotoğraf falan koyarım dediğim gibi. Öyle. <laughs> En son paket açmaktan şey geldi galiba. Bu ne ya? Mutlu fiyatlar neymiş ki bu? Sen de al Bursa. Hep Bursa'dan gelmiş kargolar. Bilseydim oradan alırdım direkt ya. Bursa'dan yeni geldim. Bu ne ya? Koca kutuya koymuşlar şeyi. Şaşırdım şu an. Ama ne aldım acaba gerçekten? Ne aldığımı unutabiliyorum. Salak saçma şeyler de aldığım olur benim. Açık kutu açık. Şöyle aç gitsin ya. Bu ne be? Şişe. Ne şişesi bu? Ha, evet evet tamam ha. Diğer omega üçü. Aynen arkadaşlar. Bu da altmış kapsüllü olan. Günde iki tane falan, bu da altmış kapsül kapsül. Ee, bu markanın, şu an kullandığım bu markanın omega üç Ultra takviyesi var. O ve gerçekten onun değeri daha fazla. Onu tavsiye ederim. Çok iyi. Diyorum ve paket açmaya devam ki. Aa, bunlar boyalar. <laughs> Canım saç boyaları. Hmm. Of, şurada. Şöyle arkadaşlar palette tarçın bakır aldım. Belki bunlar uygundu dedim. Al Ferhan. Aldık. Şöyle göstereyim böyle arkadaşlar. Tarçın bakır. Alındı. Ay tamam. Ben patlatlarımı da sizin için biriktiriyorum biliyor musunuz? Belki patlatmamı istersiniz diyerekten bu son dilek buradan ne çıkacağını biliyorum. Şaşırtmalı şeyler. Hep kendime değil tabii ki de. Diyorum ya size ne çıkacağı belli değil. Yani ben şu an biliyorum ne çıkacağını. Ama sizin için farklı olabilir. Ya bu ne, nesi farklı olacak dersiniz de. Yani çok da farklı değil yani. E şimdi şöyle canlar size anlatamadım. Ne güzel bakın tatlı. Oh mis.
Damat bohçası için. Yani farklı derken bunu demek istemiştim. Ben kendime Müslüman değilim. Tül bilek senin için. Geleceğim. Bakın. Şöyle kol düğmeleri var. Çok hoşuma gitti. Sade ve şık. Şöyle cüzdan. Şey cüzdan arkadaşlar. Kartla basınca çıkanlardan. Bu kartlık arkalarını düz. Kemer. Parfüm elli millik. Güzel kokuyor midir acaba? Çok güzel. Uf, çok iyi. Şöyle düz bir de kemer kemeri çıkartmayayım artık. Şöyle tutayım göstereyim arkadaşlar size. Bunu çeyizim için aldım. Yani çeyizim değil ya, damat bohçası için aldım şöyle. Zaten bunları göstermiştim. Şöyle göstereyim. Böyle işte. Hop. Daha devam. Şurada var bir şeyler. Zor. Şöyle yapayım da daha. Bunu da şey aldım. Damat bohçası için. Ee, üç, al, üç kutu aldım arkadaşlar. Şey gibi değil mi? Matruşa bebek gibi. Ana bir dakika. Nasıl geldi şimdi? Bir dakika arkadaşlar. Üç. Üç kutu oldu. Hmm, böyle miymiş bu? Ne güzel kokuyor. Bir de ya bu kutuyu tabii çıkar. Nasıl olmuş be? Ben de Allah Allah nasıl olmuş? Heh. Bakın. Bir de bir de damat şey aldım. Bu da bohçaya. Damat bohçası. Şöyle açsam düşmez inşallah. Şöyle içinde bunlar var. Mister'in diş fırçası ama diş fırçası farklı alacağım tabii. Ben şöyle duş jeli var arkadaşlar. Şöyle arka şeyi, diş fırçası, signal. Bunu da değiştiririm büyük ihtimalle. Yani değişecek arkadaşlar bunlar. Şöyle derbi tıraş köpüğü falan filan. İçini daha doldur, böyle bunlar var. Tabii İçini daha dolduracağım ama kutusu için aldım. Şöyle tırnak makası falan filan var. Öyle yani arkadaşlar. Bunda da bunlar var. Hop. Sırf kutusu için aldım. Kutusu güzeldi. Şimdi son kargoma geliyorum. Ne de şey var. Ne olduğunu anladım resimde gösterdiği için tabii ki de.
Her yeri dağıtmam dışında sorun yok. Şöyle bir sepet katlanabilir. Daha, bir tık daha açılacak mı? Şöyle bir çamaşır sepeti arkadaşlar. Yine çeyizlik online işte. Gördüğünüz gibi sepeti var. Şöyle maşrapası. Bir sert beye yeni ya. Bunları açarken yoruldum ya. Hı. Şöyle işte çocuk falan banyo yaptırırken kullanmak için. Bir de şöyle bir kovası. Ay, yoruldum. Bu kadar arkadaşlar sadece. Ay. Bu yorucu anda bana katıldığınız için teşekkür ederim. Aşklar, görüşürüz. Bye.